Selamlar. yirmi sekiz Kasım Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. E, ayımız Balık burcunda güne başlıyoruz. Öncelikle e, sabah erken kalkıyorsanız e, sabaha karşı dört ile altı arasında ayımız Fomalhaut Kraliyet Yıldızı'nda olacak. E, dua, ibadet için çok güzel. Hatta işe gitmeden önce bile böyle uyandığınızda güzel şeyler söylemek, güzel şeyler düşünmek, istemek, e, neye inanıyorsanız ona göre e, oldukça etkili olabilir. Güzel bir başlangıç bu açıdan baktığımız zaman. Tabii ki e, Satürn'ün de durağan pozisyonda olması sebebiyle ki Merkür de bugün akşam sekiz itibariyle duracak. Dolayısıyla biraz geçmişe takılı kalma, ben ne emekler harcadım, karşılığını göremedim, kurban psikolojisine düşmeye çok yatkın bir gün. Maneviyat da yüksektir tabii ki ama işte bu gölge yönüyle atalet, e, baskı, e, ağlama krizleri, e, geçmişe takılı kalma, e, ben e, yaptıkları, yaşadıklarımı hak etmedim, e, benim yaptıklarımın karşılığı bu olmamalıydı gibi fazla duygusala bağlama e, olabilir. Kurban rolünden çıkmakta fayda var, modumuzu düşürmemekte. Dolayısıyla ben Cuma günü ile ilgili böyle size e, ağırlık verecek şarkılar, e, müzikler, renklerden uzak durmanız, daha civil civil olmaya çalışmanızı, enerjinizi yükseltecek şeyler yapmaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü birazcık baskılı bir gün olduğunu söyleyebilirim Cuma gününün size. Ee, böyle ne istediğimizi çok bilemeyeceğimiz, duygusal olarak değersizlik hissinin falan e, fazla olacağı bir gün olduğu için Cuma gününü dua, ibadet, tatlılıkla geçirmeyi ama o e, baskıdan ya da fazla duygusallıktan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Gıda zehirlenmelerine, ilaç zehirlenmelerine, suyla ilgili sorunlara yatkın. Lütfen yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Maalesef zaten tatsız şeyler yaşıyoruz ülkemiz açısından. Aslında dünya açısından da yaşanıyor. Biz tabii ki ülkemizden haberdarız. E bugün yine ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. E, umarım güzel bir gün olsun. Destekleriniz benim için çok kıymetli. E, beni takipleriniz, yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz e, çok mutlu olurum. Sevgiler.